Evet, günlerden yine Kuşadası sevgili arkadaşlar. Kuşadası'nda şimdiye kadar tanıttığım villaların belki de en güzeli. Sauna var, hamam var, asansör var, açık yüzme havuzu var, kapalı yüzme havuzu var. Dış cephe özel malzemelerle yalıtım yapılmış. Ön tarafta 6 tane villa vardı. 3 tanesi satıldı. 3 tanesi böyle net denize hakim. 2024 yılı başında bitecek. %50'si peşin, %50'si de bitime müteakip verilme kaydıyla 3 tane villamız satılıktır. Bitmemesine rağmen size tanıtmaya çalışıyorum. Kuşadamız da bu. Hadi bakalım. Evet, yine Kuşadası Kadınlar Denizi'ndeyiz arkadaşlar. Acaba Ege bölgesinde denize 100 metre böyle güzel evler var mı? Tartışılır. Sevgili arkadaşlar, burada önde 6 tane vardı. 3 tanesi satıldı, 3 tanesi duruyor. Öndekilerin başlangıç fiyatı 21 milyon 950 bin Türk lirası. 21 milyon 950 bin Türk lirası. Bu manzaraya haiz olanlar. Arkadakiler 19.750 bin Türk lirası. Burada fiyatı beyan ettim. Sevgili arkadaşlar, döndük evin özelliklerine. Evlerde asansör var. Asansör var. 2 tane havuz var. Bir dışarıda bir de ayrı bir havuzu var. Ayrıca sauna, hamam, işte yerden ısıtma, efendime söyleyeyim, iklimlendirme sistemi, binanın dış cephesindeki giydirmeleri de beraber bakacağız, edeceğiz. Şimdi biz evin bir odasından size arz etmeye çalışıyoruz. Giyinme odası var, banyosu var, jacuzzi'si var. Ev daha bitmedi. Peki bunlar ne zaman bitiyor? Yılbaşında bitiyor. Peki ödeme nasıl olacak? %50'si peşin, %50'si de yılbaşına kadar vermek kaydıyla. Yani artık orada bir parantez açılır. Ya 2 ayda bir verilir, ya her ay verilir, ya 3 ayda bir verilir. Böyle mutabık kaldıktan sonra evimizi tanıtalım. Biz üst kattayız. Dileyen olursa bunun render çalışmaları, eğer gerçekten ilgilenen arkadaşlar olursa onu atabilirim. Ayrıca birileri bu projeleri istiyor. Projeleri mimarlar çiziyor. Bunlar telif hakları var. Bunlar çoğaltılamaz. Başkası bunların onayı olmadan yapamaz. O yüzden işinize alacaksanız, yarıyorsa size atabilirim. Ve bu odayı bir göster. Şimdi içinde daha malzemeler var arkadaşlar. Bu birinci odamız. Denize tamamen hakim. Deniz manzarasını da gösterdik. Şimdi en aşağıda sauna, hamam, kapalı havuz var. Sonra dışarıda da havuz var. Sonra 3 tanesi zaten satıldı. Sevgili arkadaşlar geldik. <clears throat> Geldik, geldik, geldik. Burası banyomuz. Burası banyo. Bir iki kademe yapmışlar. Muhtemelen buraya bir jacuzzi benzeri ya da işte onu andıracak bir şeyler konulur. Çünkü burada denize hakim. Bakın böyle denize hakimliğini de göster. Burayı da gösterdik. Bir şey aklıma geliyor. Mesela Bodrum Yalıkavak'ta, işte Güllük'te, Akbük'te, Kuşadası'nın değişik yerlerinde baktığın zaman bana göre en mantıklı budur. Yani hani biri yazıyor diyor ki işte ben bunu Danimarka'da alırım, Norveç, İsveç, oralar ayrıdır. Yani bizde de 3 milyona evler var. 2,5'a da evler var. 1400'e de evler var. Yani şimdi sen gidip Avrupa'nın bilmem, mesela ben de çok gidip geliyorum İskoçya'da, Birmingham'da, işte o siyahilerin yaşadığı yerde 100 bin eurolara, sterlinlere daireler alabilirsin. Bunu da biliyoruz arkadaşlar. Bu da balkon ve şimdi ne göstereceğiz? Dışarıdan binanın <clears throat> dış cephesini göstereceğiz. Arkadaşlar bunlar bakın dışarıda söyleyeceğiz. Bunlar demir, bakın köşe bent koymuşlar. Bunlar değişik bir yalıtım malzemesi. Gelince görürsünüz. Bana göre yerinde gördükten sonra karar verin. Bu odayı göstermeye çalıştık. Balkonu gösterdik. Bu banyoyu özetlemeye çalıştık. Sonra geldik bu giyinme odasını göstereceğiz. Giyinme odasını göstermeden önce arkadaşlar bu iklimlendirmenin altyapısı. Yani bunlar hep külfettir. Bakın burada işte motoru var, bir şeyler var, borular var, dablumbazlar geçiyor. Ve burada da elbiselerimizi koyduk. Dolaplar vesaire onlar gelecek. Yerden ısıtmalı asansörü de göstereceğiz. İki tane havuzu var. Asansör, iki havuz, denize 100 metre. Deniz manzaralı. 410 metre arsaları var. 3 tane önde satıldı. Diğer 3 tanesi kaldı. Burası bir galeri boşluğu arkadaşlar. Camlar mamlar gelecek ya, asansörü ayrı göstereceğiz. Burası da galeri boşluğu. Tabi buraya avizeler zinciri de gördünüz. Zincirlerimizi koparacağız. Can dikkat et, can düşersin. Can. Evet. Ve yine iklimlendirmenin altyapısı. Bu oda da ebeveyn banyolu. Böyle otellerde falan oluyor ama oteller bu kalitede yapmaz yani, onu da size söyleyeyim. Bu da etti ikinci oda. 4 odayı göstereceğiz. Sonra kapalı havuzumuzu göstereceğiz. Sonra bir şeyler göstereceğiz. Bu da etti ikinci oda. Döndük ikinci odanın içindeki granitli banyomuz. Arkadaşlar bu taşlar da birinci sınıf. Ben de bunlardan Didim'de kullanıyorum. Bu banyoyu da gösterdik. İki oda gösterdik. Odanın bir tanesi hem ebeveyn banyolu hem giyinme kabini. Bu sadece ebeveyn banyolu oda. Bu aydınlatmayı, bir galeri boşluğunu gösterdik. Döndük üçüncü odamızı gösteriyoruz. Arkadaşlar yine iklimlendirmenin altyapısını koymuşlar ve geldik. Tabii onlar kolay değil. Alçıyla süslenir, müslenir. Bu da etti üçüncü oda. Yerden ısıtmalı. Kuşadası Kadınlar Denizi'nde 21 milyon 950 bin Türk lirası. Yarısı peşin, yarısı bitime müteakip. Bitime müteakip. Ödeme şartıyla gelin bakın edin, öyle yol alalım. Ona bakarsak yani ben diyorum yani hani adam diyor ki İskoçya'da bilmem Florida'da orada var yani burada da var. Efendime söyleyeyim. Şimdi burayı özetledik. Merdiven kovası bu.
Sanki iki tane merdiven kovamız var. Asansörü de göstereceğiz. Burada bir avizemiz buraya geliyor. Bu taşıyıcıdır. Efendime söyleyeyim, bu taşıyıcı kolon. Burası da yine aydınlatma, hem binanın dışında görsellik hem aydınlık olsun diye bunu da söylemeye çalıştık. Ve <clears throat> asansörümüz sevgili arkadaşlar, bunun asansörün kovası biraz daha üste gidiyor. Buraya kadar kapımızı açıp buraya geliyoruz. Yani merdivenler de konsol merdiven, beton değil ve zemin üstü birinci katı gösterdik. Şimdi salonla işte nereye iniyoruz? Salonla mutfak katına iniyoruz. Bunların üstüne tabii süslü püslü bir şeyler gelecek. Şimdi bizim altımızda da kapalı havuzumuz var, bir şeyler var. Ha, yine burası nedir arkadaşlar? Asansör. İşte sonra dön buraya. Dön buraya. Binanın dış cephesinde neler yapılıyor onu da görün. Bu da konsol merdiven demirle yapılıyor. Diğerini çekecektik ancak orada bir çalışma vardı. Harıl harıl insanlar çalışıyor. Onu gösterecektik. Ancak bunu müsait gördük. Buraya geldik. Burada bir banyo daha var. Yukarıda 3 oda gösterdik. Üçünde de banyo vardı. Bu etti dördüncü banyo. Bu etti dördüncü banyo. Tavan baya yüksek. Baya baya. Muhtemelen 3.50 yükseklik yapmışlar. Burayı da gösterdik. Salonu göstereceğiz. Salonu göstereceğiz. Gel göstereceğiz. Burada bir oda daha var. Ha, bu da havuza nazır bir oda. Bu da dördüncü odamız olsun arkadaşlar. Bu da etti bizim dördüncü odamız. Dördüncü oda da bu. Yine iklimlendirmeyi gösterdik. Şimdi bunları gösterdikten sonra can dikkat et, merdivende inince salonu gösterdikten sonra bodrumu göstereceğiz. Kapalı havuzu falan, elektrik yok. Orada biraz peşmurde olma olasılığı var. O yüzden telefonla biraz aydınlatmaya çalışacağım. Sevgili arkadaşlar, burası da salon. Evet, burası da salon. İşte mutfak da diğer tarafta. Tabii bunun 3 boyut, yani mimarın, grafik tasarımcının yaptığı resimler de var. Bitmiş de aynı olacak. Efendime söyleyeyim. Gaz beton kullanmışlar. Gördüğünüz gibi gaz beton. Ve Can bir gel buraya, buranı bir göster sana zahmet. Şu cepheden almanı istiyorum. Binanın dış cephesi de arkadaşlar. Bakın bu gaz betonlar yapılmış. Bu profiller. İşte sonra bunlarla böyle dübelleniyor. Bunlar dış cephe, hem arada boşluk oluyor hem de yani daha ne olsun yani, çok da güzel. Ve şöyle bir git böyle salonu bir daha gösterelim. Binanın her tarafında o kaplamayı dolaştırmışlar. İşte bittikten sonra eğer kalırsa, yani kim alıyor bunları? Herkesin bir sahibi var yani, bakarsın şimdi İstiklal Caddesi'nde gez, insanlar böyle geziyor. Orada acaba bu adamın karısı kim, bunun kızı kim, bunun kocası kim, bu arabanın sahibi kim, bu ayakkabı kim? Herkes bir şey alır. Durum bu sevgili arkadaşlar. Salonu gösterdik. Şimdi mutfağa geldik. Mutfağımız da böyle tasarlanmış arkadaşlar. Böyle tasarlanmış, tasarlanmış. Artık grafik tasarımcı ne yaptıysa bilmiyorum. Bunlar Büyük bir firma. Adamlar zaten meslekleri ezelden beri mobilyacı, doğramacı. Bu işin en kabul gören yeri zaten mobilya olacak arkadaşlar. Çelik kapı, mini bir galeri boşluğu dedik ya. İşte bu da burası arkadaşlar. Can dilersen böyle hafif oradan bir çelik kapıya nasıl geldik, nasıl çıkacağız? Heh. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Bakın. Ulan bunlar ne? Bak biz iyice özetlemedik. Bunlar neydi ya? Taş yünü. Taş yünü. Bak gördünüz mü? Taş yünü. Gel burayı göster. Taş yününü. Taş yününü göster. Taş yünü gördünüz mü arkadaşlar? Bakın. Taş yünü bu. Taş yünü bu. Sonra özetledik. Keşke onu başta. Aha bu da uçakçılar var ya, pilotların işte uçaklarında bir sürü kablo. Ama bu evi alan yani biraz ensesi böyle kalın olacak. Yani 3 milyona da ev var. Ama şimdi denize 100 metre olsun. Deniz görsün, akıllı olsun, iki havuzu olsun. İşte yani burada insana çok rahatlık verir. Ve geldik buraya arkadaşlar. Havuzu da göstereceğim. Burada da herhalde işte havuzdan çıkınca burada dinlenilir mi? Ne olur? Kahve mi içilir? İşte ne olursa. Bura varan bir. Burada aydınlatması arkadaşlar. Statiği bakın ne kadar, perdenin kalınlığına bakın. Muhtemelen yani 40 santim vardır. Havalandırmasını dablumbazı dışarı vermişler. Boru var ya bakın, onu da dışarı vermişler. Bu kablolar, televizyon altyapısı vesaire hepsi var. Ve <clears throat> ha, burada da bir şey daha var. Buraya da mini bir servis ketir metre olayı oluşturulabilir. Asansörümüz burada da var. Burada da var. Merdiven rahat. Merdiveni de gösterdik. Şimdi yol ver dağlar, yol ver havuza atlayalım. Arkadaşlar şimdi soğuk, annem rahatsız, işte ne derseniz bakın alın size havuz, şeftari, tari, baran bari, bu da havalandırması. Burayı da göster. Havuzu görüyor musun havuzu? Bu karanlıkta ben görmüyorum. Ben yaşlandım herhalde. İşte burada su gideri de var. Bakın arklar marklar var. Yani burada su göllendi mi nasıl çekilir falan. Burada Antep'in hamamları. İşte buraya da hamam olur, kese vurdurursunuz. Burası da sauna arkadaşlar. Saunamız da bu. Hocam bu evet bu sauna. Bu da saunadır. Sauna. Saunadan çıkınca bir duş alalım. Yok bu WC. Bu da yok o sauna. Ya o ne olsun ya? O hamam, o buhar, bu sauna. Karıştırdık. Arkadaşlar şimdi yok bu hamam. İşte neyse ya burada da bir tane var. Ya biri buhardır, biri saunadır. Muhtemelen bu buhar, bu buhar, diğeri sauna. Evet bu buhar, diğeri sauna. Burası da böyle enerji, elektrik mi ne bir şey koymuşlar buraya bilmiyorum. Ha, burada lavabo ihtiyaçta. Ondan sonra özetledik. Bakın buralarda da cafcaflı ışıklar olacak. Ondan sonra ha, bu ne ehemmiyetli yapmışlar. Bu tam bazısı sauna yapıyor, yarım yamalak yapıyor ama bunlar tam hakkıyla yapmışlar. Sevgili arkadaşlar, paralı olanlar, ölüm var. Yani biraz sonra ne olacağımız belli değil. Vallahi Berzah alemi bilmem ne alemi diyenler var. O da ayrı bir şey ama siz varsa paranız kendinize çabuk alın diyesim geliyor. Arkadaşlar işte bunlar nedir? Bunların ismi vardı, ben de unuttum. Seramikler bunlar. Sonra gel gel. Ta yola doğru gidelim. Hiçbir sağa sola bakmayalım. Hiç sağa sola bakmayalım. Gel sevgili Can. Of, yorulduk lan. Yorulduk. EKM aracımız da burada. Bizim yeni aldığımız araba bozuldu. Bize Kia Koyuncu bir araba verdi. Evlerimiz bunlar. Bunlardan 3 tane satıldı. Kaç? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 3 tanesi duruyor. Biz size bu evi tanıttık arkadaşlar. Ev bu. Evler yapmaktı bendeki tasa. Yaptım, ettim. Sonuç beni aldı. Nereye götürdü? İşte böyle. Arkada da 6 tane var, 12 tane var. Bunlar bilmem ne malikaneleri diye geçiyor. Sevgili arkadaşlar işte Kuşadası, kuşların diyarından. Bakın aha taş yünü bu. Tekrar eve gideceğiz. Bakın sevgili arkadaşlar taş yünü. Bak bu da devam ediyor. Bu taş yünü dedikleri, bu Adem dedikleri el ayakla baş değil, Adem manaya derler. Süret ile kaş değil, kaygısız abdal. Bu da kaşındırır elimizi neyse. Evet bu taş yünü, bakın burada bir şeyler var, bunu giydiriyorlar. Bakın ne kadar sağlam. Anladın? Şimdi bizim gösterdiğimiz evde buydu Can. Heh. Ha buydu havuz, ev, taş yününden sonra kaplamalar, bahçe bu. İçeride bir havuz var, sauna var, hamam var, asansör var. Ondan sonra daha neler var? Gönül ne istersin? Deli gönül. Deli gönül. Türkü sevenler denize karşı artık güzel türküler söylersiniz. Bunlar da süsler olacak böyle ışıklar mışıklar, bakın kablolar mablolar buralarda. Ondan sonra yol ver dağlar, evimize gidelim. Valla kardeşim yani alıyorsanız o zaman alın. Alın size ev. 3 lirayı beğenmezsiniz. <laughs> Bu da böyle, ben ne yapayım? Yani 3 milyona ev var dedim Akbük'te. Burada da var. Davutlar'da, Güzelçam'da 3,5, 4, 4, 250'ye var. Ama böyle bunlar da herkes alamıyor. Keşke herkes alsa. Tabi buralar peyzaj olacak. Ondan sonra biz de artık rahat durmuyor. Biz artık mantar gibi çıkınca hemen size sunuyoruz. Aha burası da arkadaşlar havuz. Havuz muhtemelen 60 metre mi 50 metre var. Ya işte ben diyorum, siz de tahmin edin. Yani milimetrik söylemiyorum. Ha, binanın dış cephesinde bakın. Bakın bohçalama. Bakın size diyorum ya arkadaşlar bakın. Böyle naylonlu. Bunlar ne masraf. Bohçalamayı gördünüz ya. Ziftli de var. Sonra taş yünü var. Sonra da böyle ev yaparsanız işte bir bilene yaptırın. Bak komple. Evet. Heh. Bahçemiz bu. Bahçe gula. Ondan sonra sevgili arkadaşlar bakın. Taş yününü gördünüz mü? Taş yünü. Bu da taş yünü. Ondan sonra geç benim yerime. Değerli arkadaşlar. Aha buraya da hani aşağıda sauna, hamam bilmem bir şeyler vardı, havuz mavuz. O da oradan havalansın.
Deli gönül hangi dala konarsın? Ölem konarsın. Senin tutunacak dalın mı kaldı? Ah keşke ben türkü bilseydim. Arabam da olmasaydı ya. Neyse burayı da gösterdik. Değil mi? Çatılar, matılar. Ondan sonra şiirler. Düşmem herhalde. Can bak benim yaptığım yolda yürü. Yaptığımı yapma. Sen düşersin bak şimdi belin melin. Baban babanla uğraşamam. Evet arkadaşlar ev bu. İşte kuş adası. Kuşların adası. Bu böyle arkadaşlar. Dün bir arkadaş aradı beni. Sevgili toprağım. Ben Erzurumluyum arkadaşlar. Ama ben her yerliyim. Ben Trabzonluyum. İşte Malatyalıyım, bilmem Uşaklıyım, Afyonluyum. Diyor <laughs> sen Sivaslı mısın? Dedim valla yok dedim Erzurumluyum. Erzurum'a da selam. Şimdi şunu arz etmek istiyorum. Dedi ki benim evim var. Didim'de şey dedi. 3 milyona daire, 3,5'a denizin kıyısında hiç kullanmamış. Biraz da mobilya atmış. Ona da selam. Ya dedim abi valla 3,5 diyorsun ya dedim. Buralarda insanlar diyor pahalı almıyorlar. Ya iyi yerlerde ben Almanya'dayım dedi. İyi yerlerde alamazlar. Türkiye hala ucuz demeye getirdi arkadaş. İyi yerler hala orada çok pahalı ama oranın kıyısına köşesine dedi alabiliyoruz. Ben 4-5 yıldır bir yere gitmedim yurt dışına. O da öyle bir konuşmamız geçti. Burayı da özetledik. Bir hatamız olduysa kusura bakmayın. Saygılarımla Kuşadası'ndan daire mi, ev mi, arsa mı ne istiyorsanız. Aha ben Ahmet Rıza Can ışık hızıyla size döneceğiz. Saygılarımla iyi günler.